Kahkülünüzü düz ve bombeli kullanmak istiyorsanız diplerden ve yanlardan saçlarınızı düzleştirip daha sonra fönle yukarı doğru saçı kaldırmalısınız. Saçın uçlarının içe doğru olması gerekiyor. Bıraktığınız zaman böyle bir görüntü elde edeceksiniz. Dışa doğru bir perçem istiyorsanız kırık fön çeker gibi saçları ortadan ikiye ayırıp yanlara doğru fönlemelisiniz. Daha sonra tarakla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tarağı dışa doğru çevirince bu şekilde, düz aşağı doğru taradığınızda ise bu şekilde bir model elde edeceksiniz. İçe doğru bir perçem modeli isterseniz maşayla saça gösterdiğim şekilde içe doğru sarmanız gerekir. Tekrar tarakla istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz maşadan çıktığı halde de bırakabilirsiniz. İsterseniz de tarakla aşağı doğru tarayabilirsiniz. Ortaya çıkan şekil bu. Yine havalı maşalı bir perçem modeli isterseniz saçı tutam tutam dışa doğru sarmalısınız. Bu modeli kahkül olarak da kullanmak isterseniz ortadaki tutamları birleştirip yukarı doğru maşalamanız gerekir. Taradığınızda da ortaya böyle bir şekil çıkacaktır. İstediğiniz saç ve makyaj modellerini yorumlarda belirtebilirsiniz.